biyotik takviyelerini sürekli kullanırsak sindirim sistemimiz bağırsaklarımız tembelleşir mi? Hayır, tembelleşmez. Sinameki gibi ya da bağırsakları özellikle o anlık etkileyen otlar gibi değildir probiyotikler. Probiyotikler yararlı bakterilerdir. Zararlı bakteri yoğunluğumuz fazla olmasın ve yararlı bakterilerimiz aslında sayıca hep üstün gelsin, bağışıklık sistemimiz güçlü olsun diye biz probiyotikleri kullanırız. Ve bu probiyotikler aslında sadece sindirim sistemi değil, aynı zamanda zihinsel aktivitelerimizi de çok olumlu yönde etkiler. Son zamanlarda herkesin şikayet ettiği beyin sisi, beyin bulanıklığı dediğimiz hafıza kayıpları, unutkanlık gibi sorunlar aslında zihin sistemimizdeki probiyotiklerin de sayısının az olmasından kaynaklı karşımıza çıkmakta. Bu sebeple probiyotikleri hayatımızda sürekli kullanacağımız takviye haline getirmeli ve kullandıkça tembelleşeceğiz diye de korkmamalıyız. Böyle bir problemle asla karşılaşmazsınız.